Ve agimu kılarlar. İkame ederler. Es-salate namazı ve atuz zekate ve zekatı verirler. Hani dedik ya Cenab-ı Hak önce namaz, arkasından zekat, arkasından savm, oruç benzeri e, e, şekilde emirleri arka arkaya koyuyor dedik ya. İşte burada da namaz ve zekatı beraber anıyor. Ve ne diyor burada? Namazı kılarlar, zekatı verirler ve arkasından ne diyor ayet-i kerimede? Verka'u, rükû ederler. Yani rüküye inerler. Rükû eder demiyor bak. Eder demiyor. Yani kişi tek olarak başına rükû yapar, rüküye iner demiyor. Rükû ederler. Çoğul. İki kişi, üç kişi, beş kişi, on kişi, bin kişi. Nar rakiin. Rükû edenlerle beraber. Burada ne diyor Cenab-ı Hak? Ne demek istiyor? Yani diyor ki Cenab-ı Hak, namazı cemaatle kılın. Kime diyor burada? Erkeklere hitap ediyor. Aynı şekilde Maide, Ali İmran suresi, Maide demişiz, yanlış demişiz onu. Ali İmran suresi kırk üçte de, ikisi de kırk üç ayet numaraları bak. Tesadüf mü daha bunlar? Yani şu yeryüzünde kainatta tesadüf diye bir olay yok. Tevafuk denilen bir olay var. Demin okuduğumuz ayet-i kerime rükû edenlerle beraber rükû edin diye erkeklere verilen emir Bakara suresi kırk üç. Bu da ya Meryem uktuni li rabbike vescudi verke'u ma'rakin. Burada da kadınlara hitap var. Ali İmran kırk üç. Ayet numaraları bile bak kırk üç kırk üç. Burada da diyor ki kadınlar için onlara da tek başınıza namaz kılmayın diyor. Camiye gelme imkanı varsa camide cemaatle, evinde kılıyorsa, evinde erkek varsa erkek öne geçecek, imam olacak. Erkek yoksa iki kadın bile varsa ne yapacak? Birisi imam olacak, öne geçecek. Cemaatle kılın diyor kadınlara da. Kadına da erkeğe de Cenab-ı Hak Ali İmran kırk üçte kadınlara, Bakara kırk üçte de erkeklere namazı kılarken diyor cemaatle kılın diyor. Ya